Tekrar hoş geldiniz 60 dakikaya. Programın ikinci bölümünde konuğumuz Pınar Artıran, Dünya Ticaret Örgütü Kürsüsü Profesörü, İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden Pınar Artıran'la şöyle etraflıca bir küresel ticarette neler beklemeliyiz, hangi adımlar atılıyor, son dönemde takip ettiğimiz zirveler, beklenen zirveler bize nelerin işaretlerini veriyor? Şöyle bir fikir turu yapalım istedik. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Merhabalar Zeynep Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Pınar Hanım, şu BRICS zirvesini biraz konuşarak başlayalım. Şimdi G20'ye de geleceğim, yani önümüzdeki hafta gündemimizde olacak ama şimdi haftayı kapatırken BRICS'ten ne çıktı ya da ne çıkamadı, siz ne gözlediniz?
Şimdi aslında BRICS çok önemli. Az önce ben bağlanmadan önce yayındaki meslektaşımızın ifade ettiği Çin'le bağlantılı değerlendirmelere de biraz atıf yapmak istiyorum.
Evet. Tahmin ettim orayı sizin dikkat çekeceğinizi.
Belki biraz daha farklı bir...
<laughs> Evet. Dinlerken sizi düşündüm, dedim Pınar Hanım dinliyorsa tam doneleri veriyor onun için diye.
Ben belki biraz eminim, sağ olun. <laughs> Ben galiba biraz daha farklı bir perspektiften bakacağım. Bir de uluslararası ticaret hukukçusu olduğum için Çin'in rolünün uluslararası ticaretteki rolüne baktığımız zaman ve bütün bu tedarik zincirlerindeki önemli pozisyonuna veya senelerdir yaptığı yatırımlara baktığımız zaman BRICS neticesine baktığımızda 26 sayfalık bir deklarasyon yayınladı aslında BRICS üyeleri.
Buyurun.
Ve biz aslında daha önce böyle kök grup olarak gördüğümüz Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'ya şimdi Arjantin, Mısır, Etiyopya, İran, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ülkelerinin de davet edildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu aslında bize neyi ifade ediyor? Aslında bir yandan Güney Afrika'da, yani Afrika kıtasında ama bir yandan da hem Körfez ülkelerinde hem de Doğu'da hem de bir yandan Latin Amerika'da Arjantin'e doğru uzanan Çin odaklı bir yeni güçlenme olgusunu ile karşılaştığımızı görüyoruz. Şimdi burada aslında Pekin'in asıl amacının G7'ye, G20'den ziyade G7'ye kaldıraç olabilecek bir güç yaratmaya çalıştığı ortaya çıkıyor.
Doğru.
Ve bunu yaparken de aslında çok anlamlı bir takım ifadeler var bu 26 sayfalık deklarasyonda. İşin ilginç tarafı sanki hepsi Çin Halk Cumhuriyeti tarafından yazılmış. Ama ne hikmetse diğer BRICS üyelerinin hiçbiri de bunlara itiraz etmemiş. O anlamda aslında Çin'in gücünü pekiştirmek ve uluslararası bir global güç olmak için yaptığı bir hamle başarılı olacak gibi görünüyor. Ama G7 ile karşılaştırdığınızda bir takım dezavantajları var. Niye? Çünkü BRICS'e ve yeni eklenecek BRICS 2.0 dediğimiz ülkelerle birlikte bir baktığınız zaman genel profiline homojen ülkeler değil bunlar. Bazıları demokratik ülkeler, bazıları çok otokratik ülkeler, lider ekonomileriyle çalışan bir takım öngörülemezlikler var. Bu BRICS 2.0 haline geldiği zaman dünya gayri safi yurt içi hasılasına baktığınızda inanılmaz bir prospekt sunacak olan bu BRICS 2.0'da bir takım işte bu jeopolitik dengesizlikler olabilir. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'ya bakışında da BRICS üyelerinin farklılıklar var. Mesela Çin ve Rusya tamamen düşmanca bir yaklaşım arzu ederken Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği'ne ve diğer ülkelere karşı. Çünkü sistemik rakip olarak görüyor. Ama baktığınız zaman Hindistan ya da Brezilya gibi ülkeler daha ılımlı gitmek istiyorlar. Onlar için sistemik rakip değil henüz. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği. İşte o sebeple de BRICS aslında çok dikkatle bakmamız gereken, gelişimine çok dikkatle bakmamız gereken oluşumlar. Ama içlerindeki bu dinamiği nasıl çözecekler, aralarındaki bu farklılıkları, özellikle de çok önemli başat ticaret ve uluslararası politika oyuncularına nasıl bakacaklar? Orası biraz şaibeli. Ama her halükarda bu gelişimin ben Çin açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bütün bu BRICS retoriğini tümüyle ona sahip çıkan, bunu tanımlayan bir sistemi var. Şunu tekrar ifade etmek isterim. Davet çıkarılan ülkeleri de hiç azımsamamak lazım. Belki biraz sonra konuşmamızın diğer kısımlarında da değiniriz.
Ona ayrı bir başlık açacağım. O ülkeler ne ifade ediyor, nasıl bir güç katacaklar?
Tamam. Tamam.
Ama önce bir genel tespitlerinizi değerlendirmenizi merak ettim ben. Hani sizin neleri not ettiğinizi merak ettim. Sonra detaylandıracağım.
Şimdi hemen şunu da söylemiş olayım. BRICS'in en önemli katkılarından bir tanesi yeni gelen ülkelerle baktığınız zaman aslında dünya petrol ve doğal gaz rezervlerinin en çok sahibi olan ülkeler haline geleceklerini görüyoruz. Çünkü bir yandan Güney Amerika'da ve Afrika'daki doğal kaynaklar, bir de o az önce zaten biraz sonra tekrar detayıyla değiniriz ama bu yeni katılacak olan Körfez ülkelerinden gelecek doğal kaynaklarla birlikte petrol rezervleri tabii ki Çin'in elini ve BRICS ülkelerinin elini çok daha güçlendirecek G7 ülkelerine kıyasla. Bu anlamda önümde bir veri var. Hani hemen onu paylaşayım isterseniz. Eğer Çin liderliğindeki bu BRICS 2.0 dediğimiz ittifak gerçekleşirse dünya nüfusunun %47'sini ve gayri safi milli hasılanın %37'sini oluşturacak. G7'ye baktığınız zaman bu oran dünya nüfusunun %9.8'i ve gayri safi yurt içi hasılanın %29.8'i. Dolayısıyla müthiş bir sıçrama yapacak BRICS 2.0 bu ülkelerin katılımıyla birlikte. Açıklamalara bakarsanız bu davet edilen ülkeler hepsi pozitif bakıyor. Özellikle bir takım ülkeler, tabii Mısır, Arjantin gibi ülkeler zaten ekonomik sıkıntılarla boğuştukları için onlar için bir tabii ki çok son derece arzu edilebilecek bir şey BRICS'e katılmak.
Ama tabii şöyle dezavantajları da var. Çok sıcak bir tahta, çok dar bir tahtanın üzerinde yürüyor olacaksınız. Çünkü Çin'in özellikle Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı olan söylemleri ve politikalarını dikkate aldığınızda onlarla aynı safta yer almak tabii bazı ülkeler açısından, çok güçlü olmayan ülkeler açısından stres testi olabilir. O bakımdan bu gibi ülkelerin, işte Arjantin, Mısır gibi ülkelerin yine de daha temkinli gidebileceklerini ben öngörüyorum BRICS'e katılım sonrasında.
Şimdi şu ülkelerin üzerinde biraz duralım. İran, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Arjantin, Mısır, Etiyopya. Şimdi aslında şöyle listeye baktığımızda bir süredir hani Çin'in hamlelerini konuşuyoruz ya, özellikle işte İran, Suudi Arabistan arasındaki ilişkilere hamilik etmesi tırnak içinde, buralarda Orta Doğu'da attığı adımlar, Körfez'deki adımları, hani daha pro-agresif yaklaşımları uluslararası ilişkilerde aslında bunların tamamlayıcısı gibi bir tablo görünüyor burada. Şimdi biraz bu ülkelere şöyle hızlıca, yani tek tek bunların katılımının anlamı ne? Bu ülkelerin Avrupa, yani Batı bloğuyla, Batı bloğundan ne kadar hangisi uzaklaşabilir, hangisi uzaklaşamaz, hangi sorunları yaşar? Şimdi bir yeni katılanlar açısından bunu değerlendirelim, bir de sonra Hindistan'ı ayrıca konuşalım. Çünkü sanırım burada az önce verdiğiniz verilere de bakınca demografinin de çok kritik, önemli hale geldiği bir noktada Hindistan'ın tercihleri de sanırım çok belirleyici olacak. Biraz Batı'nın Hindistan'a aşırı yüklenmesinin altında da belki bunlar mı var?
Kesinlikle çok doğru Zeynep Hanım. Aslında bunlar tabii ki aslında bakarsanız değerlendirdikleri sadece bu yeni katılacak olan 5 tane, yani BRICS kapsamında değerlendireceğimiz 5 tane ülke yok. 20 küsur ülkeyi değerlendiriyor anladığım kadarıyla aslında Çin ve diğer ülkeler. Ama şu aşamada katılımın en kolay görüldüğü ülkeler bunlar.
Öyle. Evet.
Ha, bir yandan kolay ama bir yandan da tabii stratejik önemi haiz bana sorarsanız. Şimdi Mısır tabii ki Arap coğrafyasında stratejik olarak, geleneksel olarak çok önemli bir kültür, çok önemli bir ekonomi. Evet, şu anda ekonomik olarak sıkıntı yaşıyor olabilir ama özellikle işte Körfez ülkelerine baktığınız zaman, Arap Konseyi'ne baktığınız zaman çok önemli bir ülke ve geçtiğimiz yıllar içerisinde de Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesinden inanılmaz yatırım almış bir ülke. O anlamda değerli çünkü şu daha önceki yayınlarda konuşmuştuk. Avrupa Birliği Çin'in üçüncü ülkelerde yaptığı yatırımları da cezalandırmaya çalışıyor biliyorsunuz. O sübvansiyonlarla yapılan üretim ve ihracatı da yaralanı cezalandırmaya çalışıyor ve bunun ilk cezalandırıldığı ülkelerden bir tanesi Mısır. Mısır'da Çin parasıyla kurulan bir fabrikada üretim yapıldıktan sonra Avrupa Birliği'ne ihracat yapılıyor. Ve Avrupa Birliği diyor ki hey Mısır, sen bu üretimi bana ihraç ettiğin malları Çin parasıyla yaptın, al sana antidumping vergisi, al sana anti-sübvansiyon vergisi. Dolayısıyla Mısır orada sıkışmış hissettiği için kendisini Avrupa Birliği ile olan ticaretinde Çin onun elini rahatlatacak, BRICS'le olan ilişkiyi rahatlatacak. Öbür taraftan Arjantin'e baktığınız zaman zaten hepimizce malum ekonomik kriz yaşıyor Latin Amerika ülkelerinde. Fakat tabii orada Brezilya etkisi, Latin Amerika'da Brezilya'nın hali hazırda BRICS içerisinde olması, o Latin Amerika ülkeleri arasındaki dinamikler ve tabii Amerika'yı olabildiğince orada baskılamaya çalışmak Çin açısından bir el uzatıp Çin'in parasıyla, özellikle de BRICS'in kurduğu bir kalkınma bankası var Zeynep Hanım, biliyorsunuz.
Evet.
Özellikle ekonomik sıkıntı olan ülkeler, burada Brezilya, Hindistan ve Arjantin'i anmak isterim. Bunların kendi para birimlerinde borçlanma imkanı vermeyi taahhüt ediyor Çin. Şimdi normalde borçlanmalar IMF'den alsanız dolar üzerinde olacak. Bu dolarizasyon da başlı başına sorun ya. Dolayısıyla BRICS'e katılarak gelişme yolundaki bir ülke kendi para biriminde borçlanabilecekse buna tabii ki sevinir. Ama bunun tabii mutlaka ceremeleri vardır. Çin bunun karşısında mutlaka bir şey isteyecektir.
Şimdi onu soracaktım. Yani hani şimdi bu küresel sistemde bu dedolarizasyon çok konuşulan ama pratikte uygulanması pek de kolay olmayan, yani ne yapacaksınız, nasıl, hani hepinizde Amerikan kağıdı varsa <laughs> eğer nihayetinde yani o kadar kolay olmuyor o işler. Hani söylemde çok şey yapılıyor da ne derler, hani popülist de bir yaklaşım ve de hani çok da olur ya niye olmasın duygusu da yaratıyor ama pratikte bir de bu ülkeler arasında da benim okuduğum kadarıyla böyle yeknesak bir yaklaşım da yok yani. Hatta masaya gelmedi diyenler de var.
Kesinlikle öyle ama şöyle de bir düşünmek lazım bence Zeynep Hanım. Ya bunlar sonuç olarak bizim hiç daha önce düşünmediğimiz, ya tabii uzun zamandır düşünülen de-dolarizasyon falan ama bir şekilde başlanabilirse birileri bu hamleleri yapmaya başlar.
Evet.
Özellikle de Çin gibi, Asya Yatırım ve Kalkınma Bankası gibi bir takım kurumlar bunu yapmaya başlarsa bir takım tahtalar, bir takım araçlar kırılır diye düşünüyorum. Lütfen hatırlayın, bundan birkaç ay önce Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un liderliğinde Fransa'da çok önemli uluslararası toplantılar düzenlendiğinde orada Barbados Başbakanı olan hanımefendi ne dedi? Biz dedi IMF, Dünya Bankası, Bretton Woods kurumları kurulurken biz yoktuk dedi.
Doğru.
Dolayısıyla yeni bir diskurs lazım, yani yeni bir teori, bu kurumların yeniden yapılanması lazım, bizim masaya oturmamız lazım. Ben dolarla borçlanmak istemiyorum.
Yani bunlar bu seslerini daha çok çıkartmaya başladıkça, sonuç olarak Barbados dediğinizde eski Commonwealth üyesi. İngiltere'den ayrıldı biliyorsunuz sonrasında.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bu sesler yükseldikçe Çin'in başarılı olması bu teoride başarılı olması tabii ki bugünden yarına mümkün değil ama bazı taşları yerinden oynatmak anlamında ben anlamlı olduğunu düşünüyorum.
Peki. Şimdi biraz Çin'in son gelen haberlerden biri Çin liderinin G20'ye katılmayacağı şeklindeydi. Bunu da bir değerlendirelim. Yani BRICS sonrası bu hamleyi nasıl görüyorsunuz? Süreyi de iyi değerlendirmek açısından, çünkü biraz şeye de gelmek istiyorum. Şimdi Amerika'da yeni döneme ve onun tüm bu küresel ilişkiler üzerinde yaratacağı etkiye en sonda Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerle de kapatırız.
Tamam. Zeynep Hanım hemen söyleyeyim. Şimdi tabii ki Xi'nin, Çin Devlet Başkanı Xi'nin G20 toplantısına katılmama kararı almış olması önemli. Niye? Çünkü biz biliyoruz ki G20 dönem başkanlığı Hindistan'da.
Hı hı.
Ve Hindistan da şu andaki en önemli oyunculardan bir tanesi ve geçtiğimiz dönem içerisinde Hindistan'ın özellikle Modi başkanlığında çok önemli başarıları imza attığını da gördük. En azından belki çok sembolik bir şey ama geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz ayın karanlık yüzüne Hindistan iniş yapabilirken diğerleri yapamadı. Yani ilk defa ayın karanlık yüzüne iniş yapabilmiş bir gelişmekte olan ülke bu.
Evet.
Yani o yüzden normalde biz Çin'i Amerika'nın stratejik ve önemli rakibi olarak görürken bir yanda aslında Hindistan'ın bütün bu paradigmaları değiştirecek bir hamle çok sembolik olsa da içine girdiğini görüyoruz. Evet, ikisi de BRICS üyesi ama BRICS üyesi olarak da Çin ve Hindistan'ın da dünya liderliğine soyunduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Çin'in madem ki böyle dünya dengelerinde kendisinin lider pozisyonuna, özellikle uluslararası ticaret ve ekonomi sathında bir lider pozisyonuna girdiği bir durumda çok başarılı bir dönem başkanlığı geçirmekte ve geçireceği düşünülen Hindistan'ın daha da başarılı olmasını, Modi'yi daha fazla parlatacak şekilde G20 toplantısına katılmayı arzu etmediğine yönelik Hint basınında bir takım yorumlar var. Ben bunu haksız bulmuyorum. Çünkü şu anda zaten bu iki ülke arasında pek çok da biliyorsunuz siyasi de tartışma var. Sınırlarında Hindistan'la Çin arasında uzun zamandır şey yapamadıkları, üzerinde anlaşamadıkları bir takım problemler var. O gerginliğin de etkisiyle, bir de tabii stratejik rakip olmanın da etkisiyle ben Xi'nin stratejik bir hamle ile G20 toplantısına katılmadığını düşünüyorum, katılmayacağını. Bunun çok olumsuz bir etkisi olur mu? G20 Hindistan yönetiminde tekrar başarılı olur ama Her halükarda Çin'in bu kadar önemli bir aktör olduğu bir dönemde G20 toplantısında biz zaten Başkan Putin'in katılmayacağını biliyoruz. Rusya-Ukrayna gerginliği nedeniyle Xi de katılmayınca profilini aslında biraz düşürüyor, gölge düşürüyor G20'nin çıkacak olan sonuçlarına. İsterseniz hemen diğer sorunuza geçeyim.
Ya Pınar Hanım, bir cümle Amerikan tarafını konuşamamışım.
Zamana ilişkin olarak Amerikan sistemini. Tabii.
Hindistan'ın altını bir tık çizmek istiyorum. Hindistan son kertede ne yapar?
Buyurun.
Çünkü şu an hala denge politikası izliyor. Amerika tarafı da zaten, Batı tarafı da hani Hindistan'ı böyle ayrı bir tarafa oturtma çabasında. Hani şöyle yapılan haberlerde falan bile onu şöyle bir <laughs> baktığınızda anlıyorsunuz yani bir Hindistan şeyi var, ne derler? Hindistan'ın oturtulmak istediği bir yer var yani, onu anlayabiliyorsunuz yani benim en azından gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla son noktada Hindistan böyle net bir konumlanma yapabilir mi?
Net bir konumlanma yapmak isteyeceğini düşünmüyorum. Yani bunun bir yapabilir milikten, bunun bir kabiliyetten öte böyle bir tercih yapmak isteyeceğini düşünmüyorum. Ben Hindistan'ın yerinde ben olsam, <laughs> devlet başkanı ben olsam o kadar iyi bir noktada ve o kadar anı yakalamak üzereler ki, çünkü dünya şu anda neyden bahsediyor en fazla?
Evet.
Küresel ısınma, küresel ısınmayı yok etmek için fosil yakıtların ortadan kaldırılması, işte sübvansiyon vesaire. Bunlar Hindistan'ın çok uzun zaman önce düşünüp güneş panellerine, güneş hücrelerine yatırım yaptığı, 10 yıllarca önce yaptığı bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla Hindistan şu anda olabildiğince Çin'i yakalamaya çalışacak. Çünkü yıllar boyunca az önceki yayındaki meslektaşımız da ifade etti. Pek çok üretim hatları yıllarca Çin'deydi. Şimdi bunları kendisine kaydırabilirse Hindistan veya Hindistan'ın iyi ilişki içerisinde olduğu, kendi koalisyonunda olduğu ülkelere kaydırabilirse çok daha başarılı olacak. Dolayısıyla olabildiğince stratejik olarak bir hamle yapmak suretiyle hem Batı ile iyi ilişkiler idare etmek ama aynı zamanda da BRICS'in önemli bir oyuncusu olarak Çin'i de kontrol altında tutmaya çalışacak. Çünkü BRICS tartışmasında BRICS 2.0 gerçekten bir başarılı bir model olacaksa o zaman olabildiğince Hindistan'ın Çin'i kontrol altında tutması gerek.
Evet.
Ben böyle bir dengeli politikası yürüteceklerini düşünüyorum.
Tamam, hızla geçelim Amerika tarafına. Şimdi Amerika'da yeni döneme doğru giderken diyelim, yani hani seçim süreci yaklaşırken göreceli olarak, yani Trump yönetiminin, daha doğrusu ya Trump'ın ya da Trump'ın desteklediği bir ismin Amerika'yı yönetme ihtimalinin güçlendiğine dair yorumlarında olduğu bir dönemdeyiz.
Tamam.
Kaldı ki Biden döneminde de zaten hani Trump'ın özellikle küresel ticareti etkileyen siyasetinden ne kadar vazgeçtiği de ayrı bir konu. Bundan sonra eğer Trump gelirse Gelmezse bile vaatleri doğrultusunda hani Amerika'nın yeni yönetiminin küresel ticareti şekillendirmede nasıl bir yol izleyeceği, ne kadar lokalleşeceği sorusu ve buna Türkiye gibi ülkelerin bu durumdan, yani yeniden şekillenen küresel ticaret ortamından hangi fırsatları ve riskleri taşıyabileceğini ekleyerek bitirelim.
Zeynep Hanım, çok <laughs> çok stresli bir soru açıkçası. Çünkü biz uzun zamandır aslında Başkan Trump'ın korumacı politikalarıyla uzun bir zaman geçirdik. Biden göreve gelince dedik ki ya işte global küresel sistem, İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan açık politikalar başlayacak. Öyle bir şey olmadı. Şimdi olmayacağı da görülüyor, devam edeceği. Çünkü siz de çok doğru bir şekilde ifade ettiniz. Başkan Biden'ın yönetimi de açıkçası Dış Ticaret Komiseri ya da Dış Ticaret Bakanı, geçen hafta Gina Raimondo, Amerikan Dış Ticaret Bakanı Çin'deydi biliyorsunuz. Çok önemli görüşmeler yaptı. Ve bunlara tümüyle baktığınız zaman aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e karşı olan ticaret, dış ticaret açığını hala kapatamadığını görüyoruz. Başkan Trump döneminde yapılan o faz 1, faz 2 anlaşmalar ne hikmetse bir türlü hayata geçirilemedi. Dolayısıyla o dış ticaret açığı kapanamadı. Ama Başkan Biden yönetiminin geçtiğimiz 2 sene içerisinde yaptığı çok önemli 3 başarı var. Bir tanesi enflasyonu düşürme yasası. Ki siz az önce ona da muhtemelen ifade etmeye çalıştınız. Ne yapıyorsunuz enflasyonu düşürmeye çalışırken? Olabildiğince imalatı Amerika Birleşik Devletleri'ne çekmeye çalışıyorsunuz ve yurt dışında üretim yapan Amerikan şirketleri eğer üretimlerini Amerika Birleşik Devletleri'ne çekerlerse de onlara büyük vergi indirimleri getiriyorsunuz. Bunu bir partizan şekilde Amerikan Senatosu'ndan geçirdi ve uygulamaya aldı. İkincisi Amerikan Chips yasası. Şu anda hepimizin bildiği yarı iletken maddeler dünyanın geleceği. O yasayla ilgili olarak tekrar Senato'dan, Temsilciler Meclisi'nden büyük miktarda harcama yapma yetkisi aldı. Ve yine bir üçüncüsü de bu şekilde bu politikaların devam edebilmesi için altyapı yatırımlarına para harcama yetkisi aldı. Bu ne demek? Bir başkanın Amerikan bütçesinde, Amerikan hazinesinde yer alan paranın büyük orandaki kısmını bu üç yasa altında Amerikan halkına, Amerikan şirketlerine ve Amerikan işçilerine dağıtıyor olabilmesi çok önemli. Aslında bu bize neyi gösteriyor? Trump döneminin Amerika'yı tekrar büyük yap politikasının devamı. Şimdi buna baktığımız zaman bu politikaların devam edeceğini görüyoruz. Çünkü geçtiğimiz günlerde açıklama yaptı Başkan Biden'da ticaret temsilcileri. Diyorlar ki biz Avrupa Birliği tarzında uluslararası ticaret anlaşmaları imzalamak istemiyoruz. Mesela işte İngiltere kalkıyor gidiyor Asya'daki ülkelerle CPTPP anlaşması imzalıyor. Gidiyor başka bir yerde ticaret anlaşması imzalıyor. Amerika diyor ki benim yaklaşımım seçilirsem de, ki Trump da benzer bir şey söylüyor, Ben ticaret anlaşmaları imzalamakla ilgilenmiyorum. Ben başkalarıyla ticaret yapmak istemiyorum. Benim temel derdim bu değil. Benim temel derdim ülkedeki imalat hacmini arttırmak. Dolayısıyla da kazandığım tüm parayı yurt dışı ithalatına vergi koyacağım. Gümrük vergilerini artıracağım. Aldığım gümrük vergileriyle her şeyi yurt içinde üretmeye çalışacağım. İyi güzel, <laughs> hepimiz bunu yapmaya çalışıyoruz Zeynep Hanım da.
Pınar Hanım son 2 dakika.
Bu aslında şöyle bir sıkıntısı var. 1960'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi arzusuyla kurulan uluslararası ticaret sisteminin temeline aykırı. Bakacağız, göreceğiz. Eğer tabii ki ticari menfaatlerimizi zedeleyen, bütün dünya ülkelerinin ticari menfaatlerini zedeleyen durumlar olursa tabii ki bunlar anlaşmazlıkların haline gitmek durumunda kalacaktır.
Peki son bir dakikada bir Türkiye yorumu alayım ve öyle kapatalım.
Türkiye için tabii Amerika Birleşik Devletleri değil sadece Zeynep Hanım, bütün ülkelerle açık bir ticaret politikası izlemek durumundayız. Çünkü a la carte dediğimiz bir dünya düzenindeyiz.
Evet.
Eski iki kutuplu ticaretten uzaklaşıyoruz. Bir ülkeye odaklanma lüksümüz yok. Dolayısıyla ticaret pazarlarını genişletmek, çeşitlendirmek çok önemli. Ne Amerika'yı ne Avrupa Birliği'ni göz ardı edemeyiz ama olabildiğince Afrika ve Asya'da yeni anlaşmalar, ticaret anlaşmaları ve yeni ticaret pazarları bulunması Türkiye için şart. O anlamda geçtiğimiz günlerde imzalanan Birleşik Arap Emirlikleri ile olan çerçeve ticaret anlaşmasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Pınar Artıran çok çok teşekkürler. Yakın bir zamanda devamını gerçekleştirelim bu sohbetin. Çünkü G20 sırasında biz sizi yine rahatsız edelim. Yine bir üzerinden geçelim küresel ticaretin önündeki gelişmelerin. Çok çok sağ olun katıldığınız, katkınız için. İyi akşamlar. Burada noktalıyoruz. İyi bir hafta sonu diliyorum. İyi akşamlar.